Gram altın ne kadar olacak? Ekonomi gündemi Merkez Bankası'nın faiz kararını konuşurken, kararın piyasaya etkilerinin ne olacağı merak ediliyor. Bir yandan vatandaşlar kredi faizlerindeki gelişmeleri araştırırken, bir yandan altın fiyatları da yükselişini sürdürüyor. Peki, gram altın ne kadar olacak? Altında alım fırsatı var mı? Altın yükselişine devam edecek mi? Uzman isim ekonomi gündemine dair dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Gram altın fiyatı ile ilgili tahmin de geldi. Ekol T V yayınında konuşan ekonomist doktor Filiz Eryılmaz şu ifadeleri kullandı. Aslında karar bir yön itibarıyla bekleniyordu. Bir yön itibarıyla beklenmiyordu. Beklenmeme noktası şu, hakim beklenti değildi. Farklı görüşler vardı. İlk defa uzun süredir belirsiz bir, ne olacağını bilmediğimiz bir Merkez Bankası kararına gittik. Buradaki belirsizliğin temel sebebi on dokuz Mart olayları sonrası aslında özellikle kur üzerindeki baskı. Şimdi dolayısıyla hakim beklenti artırılmayacağı yönündeydi ama artırılmasını bekleyenler yok muydu? Zikredenler yok muydu? Evet vardı ama hakim beklenti değildi. İşte bu yön itibarıyla bir miktar beklenti ötesi bir karardı. Hatta şu nedenle de biraz piyasa şaşırdı. Faiz artırılsa artırılsa kırk iki beşten kırk beşe çıkar, iki yüz elli baz puan artırılır deniyordu. Öyle olmadı, üç yüz elli baz puan artırdı. Aynı zamanda bir faiz daha var normal politika faiz dışında, üst bantta gecelik bankalara verdiği borç, bu teknik bir tabii ki araç, fakat burayı da yukarı çekti. Şimdi soru şu, on üç ay sonra neden Merkez Bankası faiz kararı alma noktasına gitti? Faiz indirimlerine başlamışken. Sebep on dokuz Mart olayları sonrası özellikle dövize yönelimin önünü tamamen kısmak. Yani birincil baktığı yer enflasyon olmadı. Normalde aslında Merkez Bankası'nın ilk baktığı yer, en çok baktığı yer enflasyondur. Çünkü biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Buna göre faiz karar vermesi lazım. Ama bu ay öyle olmadı. Çünkü on dokuz Mart olayları sonrası dövize yönelim var. Evet şu an kritik noktada değil, yönetilemez noktada değil ama bakın Haziran'da bundan sonraki ilk faiz kararı, iki ay daha faiz kararı olmayacak Merkez Bankası'nın, Mayıs'ta bir faiz kararı yok. Dolayısıyla olur da dövize yönelim güçlü olursa ve bu nedenle rezerv satmak zorunda kalan bir Merkez Bankası olmak istemiyor. O nedenle kuru rezerv satarak değil kuru faiz arttırarak yaptı. Yalnız bir şey paylaşayım. Her ne kadar faiz artsa fiili faiz değişmedi aslında. Yani Merkez Bankası orada akıllıca bir iş yaptı. Piyasaya faiz artırır gibi yaparak bu sinyali vererek bakın ben görevimin başındayım. Ne gerekiyorsa yapıyorum. Dövize yönelmeyin. Dövizde artış olmayacak mesajını verdi ama zaten piyasanın fiili faizi yüzde kırk altı Y D A. Gecelik fonluyordu. Gecelik fonlamıyorum. Haftalık. Bunlar teknik terimler. Çok girmek istemiyorum ama bu kısımların da anlaşılması lazım. Dolayısıyla gecelik değil haftalık fonlayınca yine yüzde kırk altıncı. Yani aslında faizler çok yukarı gitmeyecek ama şöyle bir esneklik oldu. Üst bant yüzde kırk dokuz yaptığı için eğer diyelim ki iki ay toplantı yok, dövize yönelme oldu ya da bir haber akışı geldi. Kur üzerinde yukarı yönlü baskı oldu.
üç puan birden faizi yukarı çekebilir. Merkez Bankası böyle bir alanı var. yüzde kırk altıdan kırk dokuza çekme alanı var. Dolayısıyla da bu da Merkez Bankası için önemli bir adım. Bu da piyasaya güven veriyor. Yani diyelim ki beklemediğimiz bir olay oldu. Kura yönelme oldu. Kur üzerinde yukarı yönlü baskı oldu. Hemen Merkez Bankası der ki haftalığı kapattım gecelik fonluyorum dediği an piyasada faizler üç puan yukarı gider. Peki piyasaya etkisi ne oldu? Borsaya baskı getirdi. Bankacılık gibi, gayrimenkul yatırım ortaklığı gibi faize çok duyarlı sektörlerde baskı var. dokuz dört yüzün altında bir borsa var. Yani borsada biz zaten çok böyle yakın vadede Temmuz'a kadar çok ciddi bir hal beklemiyorduk. Ama birazcık daha baskının arttığı bir süreç oldu. Kur üzerinde aşağı yönlü baskı gördük, otuz yedi nokta yetmiş yedilere kadar düştü. Dolayısıyla kur üzerinde baskı aşağı yönlü baskı daha da arttı. Bundan sonraki sürede ve bir miktar mevduat faizleri, ticari kredi faizleri bir miktar yukarı gidecektir. Çok ciddi bir konut kredisinde, ihtiyaç kredisinde, ticari kredide artış beklememek lazım. Biraz önce söylediğim ayrıntı sebebiyle genel olarak piyasa artık Haziran'da bir faiz indirimi beklemiyor. İlk faiz indirimi beklentisi şu an Temmuz'a kaydı. Her şey çok yolunda gitse bile Haziran'da pas geçer artık böylesi bir senaryoda. Trump'ın uyguladığı politikalar altına güç vermeye devam ediyor. Altın soluksuz yükselişine devam ediyor. Şöyle söyleyeyim, benim gram altında sene sonu beklentim minimum dört bin yedi yüzler civarı, maksimum beş bin iki yüz, beş bin üç yüzler civarı. Yani bu arada bir yerde minimum dört bin yedi yüz, maksimum beş bin üç yüzler civarı bir gram altın bekliyorum. Tabii bu seviyenin neresinde olacağı Trump'ın uyguladığı politikalar. Hatta bir anekdot daha paylaşayım. Eğer Trump bu şekilde güçlü bir şekilde belirsiz politika uygulamaya devam ettiği sürece beş bin iki yüz, beş bin üç yüz üstünü bile görebiliriz. Daha makul senaryoda bu aralığı bekliyorum ben. Minimum dört bin yedi yüz tarafı. Ons altın tarafında da ben üç bin üç yüz dolar, üç bin beş yüz dolarları bekliyorum. Yine Trump tarifeleri böyle devam ederse sert ve belirsiz üç bin yedi yüz elli dolarları da görebiliriz. Bunu çok net söyleyeyim. Sene sonu dolar Türk lirası beklentim de kırk üç Türk lirası civarında olduğu için yani gram altında yön yukarı olmaya devam ediyor. Orta uzun vadecilerde ve portföyde çok ağırlıklı altın olmayanlarda her geri çekilme bir alım fırsatı yaratmaya devam ediyor. Şöyle bir uyarıda bulunayım sadece. Bu hafta bir miktar altında satış baskısı olabilir. Çünkü Trump'ın Çin'le ilgili olumlu açıklamaları var. Altın da çok güçlü yükseldiği için bu hafta alım yapmakta çok çok dikkatli olalım, temkinli olalım. Bir ufak da olsa bir düzeltme gelebilir ama bu düzeltme altın artık bundan sonra düşecek olmamalı. Dinlenme, sağlıklı bir hareket olarak görmek lazım. Bu hafta biraz alım noktasında bir izleyip görmek lazım. Altın, son dönemde küresel ticari savaşlar ve ekonomik belirsizliklerle birlikte yatırımcıların ilgisini üzerine çekmeye devam ediyor. Ons altın geçtiğimiz günlerde üç bin üç yüz elli yedi virgül kırk dolar ile tarihi bir zirve yapmıştı. Küresel piyasalarda bir nebze durulmanın ardından altın yatırımcıları bu hafta nasıl bir seyir izleyeceğini merak ediyor.
Piyasa uzmanı İslam Memiş, geçtiğimiz hafta daha sakin bir piyasa yaşandığını belirtmişti. Bu hafta ise Memiş, dışarıda ve içeride önemli bir veri akışının olmadığını belirterek iyi bir hafta geçireceğiz değerlendirmesinde bulundu. Ancak sürpriz gerginlikler yaşanmazsa para piyasalarında olumlu bir hafta beklendiğini söyleyen Memiş, altın almak isteyen yatırımcılara uyarılarda bulundu. Memiş, altın fiyatlarının mevcut seviyelerde olduğunu belirterek bu haftada altın almayı düşünmediğini söyledi. Yatırımcılara dikkatli olmalarını ve piyasayı takip etmelerini öneren Memiş, altın fiyatlarının dalgalanabileceği konusunda uyarılarını yineledi. Altın yatırımcılarının risklerini iyi bir şekilde değerlendirerek yatırım yapmalarının önemli olduğuna da dikkat çeken Memiş, piyasalarda herhangi bir sürpriz gelişme yaşanmazsa altın fiyatlarının stabil kalabileceğini belirtti. Altın fiyatları yeni haftaya rekorla başladı. Artan küresel ticaret gerginlikleri, Amerika Birleşik Devletleri'nde tarife ve para politikasına dair belirsizlikler, enflasyon ve durgunluk endişeleri altın fiyatlarını desteklemeye devam ediyor. Küresel piyasalarda ons altın fiyatı üç bin üç yüz seksen beş dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesini test etti. İçeride de spot piyasada yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş gram altın fiyatı dört bin yüz elli beş Türk Lirası ile rekor seviyeye ulaştı. Kapalı çarşıda gram fiyatı dört bin yüz altmış beş dört bin iki yüz on beş Türk Lirası alım ve satım aralığında seyrediyor. Sabah saatlerinde çeyrek altın altı bin sekiz yüz yetmiş beş T L'den satılıyor. Gramda yılbaşından itibaren gerçekleşen prim de yüzde otuz yedi gibi yüksek bir seviyeye ulaştı. Trump yönetiminin son olarak kritik mineraller, yarı iletkenler ve ilaçlar gibi stratejik sektörleri hedef alması ve gümrük tarifelerinin çerçevesini genişletmeye niyetli gözükmesi jeopolitik riskleri artırdı. Küresel ticaret daha da zorlanırken yatırımcılar güvenli liman altına doğru kaymaya devam ediyor. Öte yandan yavaşlayan büyüme ve devam eden enflasyon risklerinin gölgesinde Fed'in daha fazla veri görmek istemesi de altını destekliyor. Enflasyona karşı Fed tepkisinin gecikme riskine karşı altın fiyatları yükseliyor. Öte yandan sonunda gelebilecek faiz indirimleri de şimdiden altın fiyatına yansıyor. Bu arada dolar endeksi de haftaya doksan sekiz virgül altmış seviyesinden başladı. Bu seviye Nisan iki bin yirmi ikiden bu yana en düşük noktaya işaret etti. Dolardaki bu zayıflık, küresel altın E T F'lerine para girişini destekliyor. Merkez bankaların rezerv çeşitlendirme stratejileri de altının stratejik konumunu gittikçe güçlendiriyor. Bu arada Rusya-Ukrayna ateşkesine dair devam eden belirsizlikler, Orta Doğu'daki gerilimler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Fed Başkanı Powell'i görevden almakla tehdit etmesi ve tarife müzakerelerinden henüz bir netice çıkmaması da yatırımcıların güvenli liman altına yönelmesinde etkili oluyor. Şartların altını desteklendiğini belirten U B S analistleri, istikrarsızlıklar, ticaret belirsizliği, Fed politika beklentileri ve Merkez Bankası alımları altın talebini haklı çıkarıyor. Küresel gerginliklerde önemli bir azalma olmadığı sürece altının güvenli liman olarak öne çıkmaya devam etmesi muhtemel diyor.